Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla banyo yapmak parasal sıkıntıların çok büyük olacağına, bazen yokluk, bu durumlardan ailesinin de çok etkileneceğine, ancak dedikodunun asılsız olduğu ortaya çıktığı zaman yaşanan sorunların düzeleceğine, aile bireyleri ile birlikte bir yola çıkılacağına, aile hayatındaki uyumun ve huzurun da artacağına, ters giden olayların düzeleceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla banyo yapmak iş ile ilgili konularda zamansız ve aceleci bir karar vermeden önce sevdiği kimselerin sözünü dinleyip sabredeceğine, zahmete ve derde düşeceğine, huzura ve sıhhate kavuşacağına, hayır getirecek bazı çalışmalar gerçekleştireceğine, hayattan daha zevk alacağına ve kendini çok daha iyi hissedeceğine, rahat yaşayacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasıyla banyo yapmak rahatının ve huzurunun da yerine geleceğine, yönetici veya patron koltuğuna oturacağına, yöneticilik koltuğuna oturacağına, kişinin büyük fabrikalarda beyaz gömlekliler arasında olacağına veya aldığı iyi eğitimi doğru firmalarda değerlendirme şansı bularak hayal ettiği kariyer için her türlü iyi şartı ele geçireceğine, çok sıkıntılı ve zor günler yaşayacağına, elde bulunan imkanların çok rahat bir şekilde kullanılacağına ve rahat edileceğine, doğru hamleleri yapmak için zamanın geldiğine inanan rüya sahibinin iş yatırımları yapacağına, eşler arasında büyük bir tartışma yaşanacağına, tüm sorunlarının biteceğine, sektörde ve pazarda önemli bir yer edineceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla banyo yapmak yeni insanlarla tanışıp yeni kararlar vereceğine, sıkıntılı olduğu bir durumda rüya sahibinin sevinçten havalara uçmasına vesile olacak bir haber alacağına, sorunlarından kısa bir zaman içerisinde kurtulacağına, kısa zamanda çok güzel bir işin başına geçeceğine, ekmek parası kazanmak için alın teri döküleceğine, iş hayatında büyük bir terfi alınacağına, kötü haberlerin alınacağına, müjdeli haberler alınacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.